Merhaba arkadaşlar. Bugün Aleyna Hanım'ın tüp göbek piercingini yapacağız. Aleyna, heyecan var mı?
Çok.
Çok mu var?
Evet.
Korkulacak bir şey yok Aleyna. Evet, çok güzel. Şimdi başlayacağım Aleyna. yirmi dört saat duş yok. Üstüne yatmıyorsun ve darbelerden uzak duruyorsun, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Tamamdır. Bitti. Bu kadardı. Nasıl, acıdı mı?
Çok az.
E, o kadarcık da olsun da. Sonuçta göbek derdiriyorsun değil mi?
Evet.
Şimdi piercing'i takacağım. Aleyna küçükken kaç yaşındaydı?
<laughs> Ya.
Tamam, bitti. Topuğu takayım. Ondan sonra tamamen bitiyor, tamam mı?
Tamam.
Şimdi temizliğimi yapacağım. Ondan sonra işimiz tamamen bitmiş olacak. Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.